O Lut ecmaîn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Bugün cuma vaazımızda demişti ki Allahu Teala Lut kavmini ahlaksızlıktan dolayı çökertmesinin nedenini dedi ki Allahu Teala, benim azabımdan korkanlar için bir çözüm noktası, sosyal olaylara bir çözüm getirme, yaşadıkları günün asrın ahlaksızlıklarına bir çözüm getirsinler diye ben bunu yaptım diyordu Allahu Teala dediydi. Orada bıraktık. Cuma cemaat için söyledim bunu. Şimdi Hazreti Musa'ya intikal ediyor Allahu Teala. Yeni gelenler için söylüyorum. Biz Kur'an-ı Kerim sırayla gidiyoruz. Önümüze ne gelirse orayı anlatıyoruz. Bu bakımdan Allahu Teala Zariyat suresinde bu akşam bize ve fi Musa, Hazreti Musa'da da ibretler vardır. Hazreti Musa'nın da insanlarla kurduğu ilişkide, onun tebliğ metodunda ve onun kavminin diğer milletlerle olan ilişkisinde sizin için ibretler vardır. İz erselnâhu, biz onu gönderdik Hazreti Musa'yı. İlâ Firavun'e, Firavun'a gönderdik. Bi sultanin mubinin, apaçık bir sultanla. Sultan arkadaşlar aslında iktidar demek, hakim demek. Allah'a da sultan denir. Hakimi olduğu için, maliki olduğu için, sahibi olduğu için kainatın sultan ismini verirler. Aslında sultan siyasi bakımdan gücü elinde bulunduran kimsedir. Sultan. Gücü elinde, Sultan Süleyman diyoruz ya. Fakat sultan kelimesi burada mucize manasına gelir. Delil manasına gelir. Çünkü mucize peygamberin en büyük gücüdür. Onun peygamberliğini ispat eden en büyük delildir. Ona güç sağlıyor. Mucize ona güç sağlıyor. Bu bakımdan biz Hazreti Musa'yı Firavun'a apaçık bir delille gönderdik. Apaçık bir delille gönderdik. Fetevella bi ruknihi, Firavun'un askerleriyle beraber döndü diyor.
Taifesiyle beraber yüz çevirdi Hazreti Musa'ya. Musa'nın tebliğine yüz çevirdi. Dikkate almadı diyor Allahu Teala. Ve gâle sâhirun ev mecnun. Dedi ki Firavun ve onun etrafındakiler, bu ya sihirbazdır bu adam, Hazreti Musa için diyorlar. Veya delidir, mecnun, cinnet getirmiş, deli. Ya delidir ya sihirbazdır dedi. Şimdi ben sizi götürüyorum 12. cüze. Burada onu Allahu Teala izah etmiyor o konuyu. 12. cüzde izah ediyor onu şimdi. Ben de 12. cüzde buradaki okuduğum ayeti kerimenin tefsirini yapacağım size. Allahu Teala diyor ki burada, ne zaman ki bu şekilde Hazreti Musa'ya sihirbaz dediler veya deli dediler, bizim peygamberimize söylediler. Bütün peygamberlere bu söz söylenmiştir. Niçin Allahu Teala bunu anlatıyor bize bakınız. Sebebi şu. Oldum olası hakikatla batıl çatışmıştır. Bütün peygamberler döneminde Hazreti Adem'den itibaren hakla batıl, doğru ile yanlış, iyi ile kötü daima çatışma içinde olmuştur. Bu bir imtihandır. Bu olmasaydı oluşum olmazdı. Yani kötü ortadan kalksa oluşum olmaz. Ekşi ortadan kalksa tatlıyı anlayamazsınız. Ekşiyi yemeden tatlının tarifini yapamazsın. Devamlı tatlı yiyen bir adam de ona ki tatlıyı anlatma. Anlatamaz. Ama ekşiyi yediği zaman da ortaya çıkar. İşte Allah-u Teala diyor ki onun için ben batılı da sahteyi de var ediyorum ki gerçek anlaşılsın diye. Şimdi madem ki insanlığın bidayetinden bu zamana kadar geçen akşam dediğin gibi nur irmağı ile şer irmağı, o kültür beraber çatışarak geliyor, mücadele ederek geliyor. Birisini şeytan temsil ediyor, birisini Allah temsil ediyor peygamber vasıtasıyla. Bu iki ırmak, iki kültür ırmağı, iki düşünce yapısı mücadele veriyor insanlık tarihinde. Ve bu mücadele ki medeniyeti doğuruyor. İnsanın kalitelisini ve kalitesizini ortaya çıkarıyor. Kamil insanla kamil olmayan insanı meydana çıkarıyor. Bu mücadele olmazsa insanları tanıyamazsınız. Kamil olanı ve doğru olanı da anlayamazsınız. İşte bu mücadelede böyle konuştular Hazreti Musa'ya. Allah-u Teala da diyor burada ki ve yuhikkullahul hakka bi kelimatihi velev kerihel mücrimun. Burada bizim Hazreti Musa ile alakalı olarak söylüyor bunu Allah-u Teala. Diyor ki ve yuhikkullahul hakka. Allahu Teala hakikatin ağacını dikecektir.
Onu gerçekleştirecektir demektir. Hakikati diyor Allah-u Teala, ben gerçekleştireceğim. Bir kelimatihi, kelimesiyle beraber. Velev kerihel mücrimun. Suçlular, kötüler istemese bile, kerih görse bile, kötü görse bile. Ben hakikat ağacını dikeceğim. Benim peygamberime ister sihirbaz deyin, ister mecnun deyin. Ne derse deyin ama hakikat ağacını ben dikeceğim diyor Allahu Teala. Bunu bizim peygamberimizle ilgili olarak şu anda aklıma 3 yerde geldi Kur'an'da. Birisi 10. cüzdedir. Birisi 27. cüzdedir. Bir tane daha var. Şöyle söylüyor Allahu Teala. Huvellezî ersele rasûlehu bil huda ve dinil hakkı liyuzhirahu aled-dini kullihi velev kerihel müşrikûn. Başka bir ayette velev kerihel kafirun. O Allah ki peygamberini hidayetle gönderdi ve hak dinle gönderdi. Sebebi diğer bütün dinleri sürkülase ederek, onların üstüne çıkarak, onlara galibiyet göstererek diyor Allahu Teala. İsterse kafirler istersin, isterse istemesin diyor Allahu Teala. Benim için önemli değil. Ben bu işi yapacağım diyor. Bu zaferi iyiden yana kullanacağım. İşte değerli kardeşlerim, büyük insan, büyük Müslüman, batılla iyinin, hakkın mücadelesinde hakka destek veren adamdır. Hakkın ağacının dibine bir bardak su döken adamdır. Düşüncesiyle, eylemleriyle, fikriyle, her şeyiyle o hakikat ağacını Allah dikerken onun dibine bir damla su koyan adamdır büyük Müslüman adam. Budur, bu mücadeledir. İşte bütün peygamberler bunun için mücadele verdi diyor Allahu Teala. Onun için veriyor. Şimdi devam ediyor. Bak şimdi. فَمَا آمَنَ لِمُوسَى إِلَّا ذُرِّيَّةٌ مِّنْ قَوْمِهِ عَلَى خَوْفٍ مِّنْ فِرَعُونَ. İşin en garip tarafı Hazreti Musa'ya kendi kavmi de inanmadı diyor Allahu Teala da azıcık bir kısmı inandı ona. Sorsak ona niye inanmadılar ya Rabbi? Kendi kavmi, İsrail kavmi niye inanmadı Hazreti Musa'ya da çok azı inandı? Diyor ki Allahu Teala ala havfin min firavune. Firavundan korktuklarından dolayı inanmadılar diyor ona. Şimdi kraldan korkuyorlar. Siyaseti görüyor musunuz? Siyaseti anlatıyor burada Allahu Teala bize. Siyasi güç çok önemli bir güçtür. İyinin, doğrunun yayılmasında çok önemli bir gücü anlatıyor Allahu Teala. Eğer Firavun'un korkusu olmasaydı hepsi inanacaktı ona diyor Allahu Teala. Ama Firavun'dan korktuklarından dolayı, onun zulmünden korktuklarından dolayı inanmadılar ona. İşte dini inançla siyasetin ilişkisini burada vurguluyor Allahu Teala. Tam üniversiteye ders verir gibi de söyleyeyim size şimdi. Anlaşıldı mı şimdi? Ha.
Allahu Teala siyasi iktidarı ne tip insanlar elinde bulundurursa o tip kültür gelişir. O tip inanç gelişir diyor Allahu Teala. Firavun Müslüman olsaydı ne olacaktı? Hah, hiç problem olmayacaktı Hazreti Musa'ya. Gayet herkes Müslüman olacak. İşte devlet adamının büyüklüğü burada. Siyasetin büyüklüğü burada. Siyasetin boyutu, yönü, ağırlığı burada. Dinle, dini eylemle, imanla siyasi gücün ilişkisini Allahu Teala burada anlatıyor bize. Eğer diyor korkmasalardı diyor Allahu Teala Firavun'dan hepsi Müslüman olacaktı. Bak devam ediyor. En yeftinehum. Firavun bize bir bela verir diye, bir bela verir diye korktular da diyor. Olmadılar Müslüman. Bakınız, bu olay aynen Peygamberimizin döneminde olmuş. <clears throat> Şimdi ben Hazreti Musa ile Hazreti Peygamber'i bağlıyorum birbirine. İşim benim bu. Benim sanatkarlığım bu. Ha, ben bunu yaparım. Ha, 6. yüzün sondan 5. sayfasının 1. 2. ayeti kerimesine bakın okuyorum, mana veriyorum. Çabuk geçeceğim çünkü vakit bitiyor. Allahu Teala şöyle söylüyor. Allah dost kültürünü geliştiriyor Kur'an'da. Dost. Kim kimi dost edinmesi lazım? Dostunu yanlış seçen adam diyor çok tehlikeli adamdır diyor Allahu Teala. Aa, bak şimdi Kur'an en azından benim keşfettiğime göre en azından 500 tane ayeti bununla ilgilidir. Müslüman dostunu bilmelidir diyor. Bak şimdi Müslümanlar dostunu bilmiyorlar. Kendi kendilerine düşman oluyorlar. Kendi kendini öldürüyorlar Müslümanlar, biliyor musun? Hedefini bilmeyen adam kendi kardeşini düşman edinir. Hedefini bilmeyen adam. Hedefi Allah olmayan adam birbirini öldürür. İşte bu İslam alemi bu halde şimdi. Bakın o ayet-i kerimede ne buyuruyor Allahu Teala? Şimdi diyor ki Allahu Teala, ey iman edenler, la tettehizul yehude ve nesara evliya, evliya dost demektir. Yahudi ve Hristiyanı dost edinmeyin diyor Allahu Teala. Ha onlarla alışveriş yapacaksın, onlarla oturup kalkacaksın, onlarla her şeyi yapacaksın. Ama dost, veli, veli olmaz. Veli edinmek başka bir olaydır diyor Allah. Ha, ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum. Kim onları veli edinirse, vekil edinirse o da onlardandır diyor Allahu Teala. Bakınız. Ba'luhum evliyâ ba'l. Onlar biri birinin dostudur diyor Allahu Teala. Biri birinin velisi olurlar ama sizin veliniz olmazlar. Alışveriş yapacaksınız, her şeyi yapacaksınız, anlaşma yapacaksınız, devlet kuracaksınız, devlette beraber olacaksınız icabında. Ama dikkat et diyor Allahu Teala. Bak ben esas bu davayı anlatmak için değil, bir alttaki ayet.
İnna Allaha la yehdil kavmez zalimin. Allah hata yapan kavmi hidayete erdirmem ben diyor. Dostunu bilmeyen bir toplumu hidayete erdirmem. İşte İslam alemi dostunu bilmiyor işte. İslam alemi dostunu bilmediği için birbirinin kanını akıtıyor. Biz de öyle, Müslümanlar da öyleyiz. Ha. Fert olarak da öyleyiz yani. Fert fert. Bunu 1400 sene evvel Allahu Teala bu ayeti söylemiş. Alttaki ayete bak ne diyor. Esas benim gayem alttaki ayeti vermekti. فَتَرَى الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ يُسَارِعُونَ ف۪يهِمْ يَقُولُونَ نَخْشَى اَنْ تُصِيبَنَا دَائِرَةٌ. O kalbi hasta olanları görürsün diyor. Kalp hastası diyor onlara. Manevi kalp hastası diyor Allahu Teala. Dostunu bilmeyen adama Allahu Teala kalp hastası diyor. Kalbi hasta olanlar meralun. Görürsün o adamları koşarlar diyor o düşmanlarının içine. Onları dost edinirler diyor. Söyleseniz ona ki niye böyle yapıyorsunuz ya? Ulan niye dostun burada? Ama sen yanlış yerde dostluk alıyorsun sen desen diyor. Der ki korkarız ki nahşa, korkuyoruz en tusibena daire. Onların bize bir belası dokunur diye korkuyoruz da onun için onlarla dost olmaya bakıyoruz diye bir rasyonalizasyon yaparlar diyor Allahu Teala. Bu ruh hastalığıdır diyor Allahu Teala. Bu ruh hastalığıdır. Böyle rasyonalizasyon olmaz. Hocam ne demek rasyonalizasyon? Ha, doğru konuşsana. Rasyonalizasyon Freud'un bulduğu bir kuraldır, kanundur. Psikanaliz metodunda aklileştirmektir. Bir insan hata yapar, günah işler, onu aklileştirir işte. İşte imtihanı yapamadı da kalemi kırıktı işte. Topa vuramadı futbolcu da işte ayağındaki ayakkabı berbattı, yer çamurdu. Bahane oraya bulur, bahane arar diyor. Rasyonalizasyon derler buna psikanalizde. Aklileştirme, ameli aklileştirme. Allahu Teala diyor ki kalp hastaları böyle aklileştirirler amellerini diyor, manevi kalp hastaları. Dolayısıyla bakın Firavun zamanında da fitnesi dokunur bize diye Firavun'a karşı iman etmediler Hazreti Musa'ya. Bu hastalar da diyor Allahu Teala Hazreti Peygamber için kalp hastaları da onun için derler ki belaları dokunmasın bize diye onlarla dost oluyoruz derler. Aynı şey, insan hiç değişmiyor bakınız. Attan iniyor uçağa biniyor ama eşekten iniyor uçağa biniyor ama affedersiniz. Fakat ahlakta, düşüncede bir adım ileri gidemiyor. Ahlakta bir adım ileri gidemiyoruz. Şimdi devam ediyor Allahu Teala. Ve inne firavune le'alim fil ard. Firavun yeryüzünde büyük bir sultası vardı. Yüksekteydi, alin. Büyük yüksekteydi. Büyük büyük iktidar sahipteydi diyor Allahu Teala. Ve innehu leminel musrif. Ama ne yazık ki diyor, o çok ileri gidenlerdendi, müsriflerdendi. İşi bozanlardandı diyor Allahu Teala. Ve gale Musa, Musa dedi ya kavmi, ey kavmim. Hazreti Musa kavmine hitap ediyor. İn kuntum amentum billahi. Eğer Allah'a inanıyorsanız, eğer.
فَعَلَيْهِ تَوَكَّلُوا اِنْ كُنْتُمْ مُسْلِمِينَ. Eğer Müslümansanız niye Allah'a güvenmiyorsunuz da Firavun'a güveniyorsunuz? Ha? Niye Allah'tan çekinmiyorsunuz da Firavun'dan çekiniyorsunuz? Bu iman nasıl imandır diyor Hazreti Musa. Öyle demiş kavmine. Eğer Allah'a inanıyorsanız, Müslümansanız Allah'a tevekkül etmeniz. فَعَلَيْهِ تَوَكَّلُوا. Ona dayanmanız lazım. Ona güvenmeniz lazım. Ona sırtınızı vermeniz lazım. Sizin yardımcınız olacak olan Allah'tır. Başka yerden niye arıyorsunuz yardım? Eğer Müslümansanız. Şu söz, siz zannetmeyin bu bir hikayedir. Bu söz bugün bile yaşanıyor. Müslümanlar Allah'a dayanmıyor da Allah'a tevekkül etmiyor da gidiyor mezara tevekkül ediyor. Ha. Bir ağaca tevekkül ediyor. Ha. Bir ölüye tevekkül ediyor. Ha. Ondan çözüm bekliyor. Ha. Allah'tan beklemiyor çözümü. Korkunç bir olay. Bu Müslümanlar akılları başına gelmeden Allah bize lütfunu, ihsanını vermeyecek. Bak bunu Adem Aleyhisselam söyledi. Musa Aleyhisselam. Fekalu dediler. Kavmine şu cevabı verdi. Alallahi tevekkelna. Biz Allah'a dayandık. Rabbena la tec'alna fitneten lil kavmiz zalimin. Ya Rabbi bizi zalim topluluğun fitnesi yapma. Bu duayı İbrahim Aleyhisselam'ın ümmeti de yapmıştır bakınız. Aynı duayı İbrahim Aleyhisselam'ın ümmeti de yapmıştır. Aynı tarzda. Tevekkelna Rabbena. Bu ibare aynı zamanda doların üzerinde vardı demiştim size, hatırlıyor musun? In God we trust. Yalnız Allah'a güveniriz. Bu dua hem İbrahim Aleyhisselam duası, hem Musa Aleyhisselam'ın kavminin, İsrailoğulların duası, hem de bugün doların üzerinde yer alıyor. Doların imparatorluğu bundan dolayı demişim size, hatırlıyor musunuz? Ha. Şimdi burada bir ibare var. La tec'alna fitneten lil kavmiz zalimin. Fitne kelimesi, fitne. Oyuncak demek, oyuncak. İslam alemi şimdi oyuncak oldu. Bir vuruyorlar top atıyorlar, bir vuruyorlar top atıyorlar. Buna fitne der, oyuncak. Yani başkaları onu kullanır. Kullanır da onun üzerine oyun oynar. İmtihan yapar onun üzerine, imtihan. Şimdi bir hoca bir insanın başarısını ölçmek için ne yapar? Soru sorar ona. O soruları kullanarak o insanın başarısını, bilgisini ölçmez mi? Hah. Bak nasıl dua ediyorlar. Ya Rabbi bizi bu kafirler kullanarak kendi başarılarını ölçmesinler. Sen kendi güçlerini ölçmesinler ya Rabbi. Bu aynı zamanda bugün de mevcuttur. Dünya sosyolojisi hiç değişmedi arkadaşlar. Sadece rolü oynayanlar değişti. Rolü oynayanlar değişiyor ama kanunlar aynen devam ediyor. Sosyoloji kanunları aynen devam ediyor.
Demek ki Müslüman adam başkasının oyuncağı olmaz. De. Ve neccina bi rahmetike minel kavmil kafirin. Ezan da geldi mübarek. Allah'a şöyle dua etmişler. Ya Rabbi bizi bu kafirlerden koru. Ve evhayna ila Musa. İyi dinleyin beni şimdi. Müsaadenizi alacağım. Bir 5 dakikanızı alacağım. Ve evhayna vahyettik diyor Allahu Teala. İla Musa, Musa'ya. Bak şimdi buraya iyi dinleyin. Ve ehihi, kardeşine vahyettik. Ehihi Harun yani. Kardeşi. İki kardeş bir anda peygamber. Bir anda. Allah öyle yalvardı, Allah öyle oldu. Dedi ki Allahu Teala Hazreti Musa ile Harun Aleyhisselam'a en tebevve'a li kavmikuma bi Misra buyuten. Ey Musa, kavmin için, kavminin halkı için Mısır'da ev yap, ev, ev. Bak şimdi, buyuten, evler yap. Mısır'da evler yap. Niçin ya Rabbi diye sorsak şimdi cevap veriyor. Vec'alû buyûteküm gıbleten. Bak bak bak. Evlerinizi de namazgah kılın, kıble kılın, kıble, kıble. Evlerinizi de kıble kılın, namazgah kılın. Ve ekimus salah, ve namazı kılın. Ta Hazreti Musa ile Harun'a diyor ki Allahu Teala, Mısır'da kavminiz için ev yapacaksınız. O evleri de namazgah haline getireceksin. Alimler tartışmışlar bunu. Çok tartışmışlar. Bu büyütenden kasıt mescit midir, cami midir, efendim ibadet yeri midir, yoksa hakiki ev midir? Ama bu tartışılanlar arasında ben bir tanesini seçip size söyleyeceğim. Sizin kafanıza tartışma bırakmayacağım. Tartışma kalmayacak çünkü tartışma olmaz. O alim, onlar tartışırlar. Halk tartışamaz bu işi. Halka doğrusunu söyleyeceksin. Nedir o? Ha. Evler cami haline gelecek. Onun için bizim peygamberimize bütün yeryüzü mescit kılınmıştır. Evde de namaz kılacaksınız, eviniz de beyt haline gelecek. Orası da namazgah haline gelecek. Evlerini kıble haline getirecekler diyor Allah-u Teala. Kıble burada namazgah demektir. Namazın kılındığı yer var ya, hatta rivayet ediliyor. Kıble, kıbleye yönelik yapılacak. Osmanlı'da mimari, mühendisler var içerimizde. Ersin Bey burada. Efendim, eski Osmanlı'da evlerin tuvaletini kıbleye karşı yapmazlarmış. Mimariye bak sen, mimariye. Ve namazgahı sererken doğru kıbleye doğru olsun diye tam düz yaparlarmış namazı yani evi. Bakınız görüyor musun? Dini inancın mimariye yansıması. Böyle. Şimdi burada da Allahu Teala bu mimariyi söylüyor Hazreti Musa ile Harun Aleyhisselam'a. Ev yapacaksınız olan ama o evler namazgah olacak diyor.
Demek ki camiye gidip de namaz kılacağımız gibi evimizde de namaz kılacağız. Hem çocuklarımız bizi namaz kılarken görecek, örnek olacağız. Hem de evimizde de öyle bir sevabın yazılacağı, o meleklerin orada bize o sevabı yazacağı yer olması lazım. Sonra o ev şahitlik edecek bize. Mahşerde. Evet. Evet. Ve beşşiril müminin. Müminlere müjdele. Ya Muhammed, müminlere müjde ver. Şimdi ben arkadaki tarafa, bunun alttaki ayetlere inecektim ama oraya inemedik. Kaldık şimdi. Gelecek akşam inşallah devam edeceğiz. Allah nasip ederse. Gelecek akşam belki olmayabilirim, bakarsınız. Bir yere davetliyim. Bir televizyon programı olduğu için belki gelmeyebilirim. Yetişemeyebilirim yani. Onun için